Evet, videoya hoş geldiniz. Bu video daha önce yaptığım bildiğiniz üzere 1000 kupa nasıl kasılır adlı videonun devamı niteliğinde olacak. Eğer onu izlemediyseniz anlatacaklarımı daha rahat anlamanız için onu izleyip öyle video izlemenizi öneririm. Öncelikle bir önceki videoda harita türlerinden ve karakter komplarından bahsetmiştim. Şimdi elimizde 4 tür harita türü bulunuyor. Bu haritalar olmadan göre değişiklik gösterebilir. Benim önerdiğim ise daha çok knockout, çift hesaplaşma ve savaş topudur. Ve videodaki değerlendirmeler tamamıyla istatistiksel verilere dayanmaktadır. İlk bahsedeceğimiz karakterimiz Spike. Bu karakter dar alanlarda düşmanları köşeye sıkıştırma özelliğine sahip. Geniş alanlarda kontrol sağlayabilen bir karakter. Bu karakter için en iyi harita açık ve yarı sarılıklı haritalardır. Komp olarak ise Spike, Sandy, Gene üçlüsü önerilir. Benim önerim ise Knockout ve Elmas Kapmaca'da kasın bence. Çift hesaplaşmada da Zuzu ile kazanma oranı yüksek bir karakter. Patlayan yumak aksesuarını ve falsolu atış yıldız gücü seçilebilir. Leon'u her türlü haritada oynayabilirsiniz. İyi gider. Leon Taramax kompu seçilebilir. Tek hesaplaşma savaş topunda oynayabilirsiniz bu karakteri. Ve görünmez şifa yıldız gücünü de seçebilirsiniz bu karakteri oynarken. Bu karakter daha çok orta bir şekilde oynanması gerekiyor. Yani ne agresif ne pasif. Daha çok agresife yakın bir karakter. O yüzden bu karakteri oynarken yarı duvarlıklı haritalarda ve açık haritalarda oynayabilirsiniz. Gerçekten iş yapan bir karakter. Crow ile rakiplerinizin can doldurmasını engelleyip onu alt edebiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Bu karakter için en uygun haritalar daha çok açık haritalar. Soygun, knockout, elmas kapmaca tarzındaki haritalarda oynayabilirsiniz. Orada iş yapar. Yavaşlatan toksin aksesuarını, ekstra zehirli yıldız gücünü seçebilirsiniz. Ve komp olarak da Crow, Stu, Spike iyi giden bir komp. Sandy alan koruyucu karakteri olduğu için daha çok açık ve yarı duvarlıklı haritalarda oynanabilir. Ve bununla beraber Tara ve Gene ile beraber de iyi giden bir karakter. Tatlı rüyalar gadget'ını yani aksesuarını ve iyileştiren rüzgar yıldız gücünü seçebilirsiniz. Savaş topu ve elmas kapıcı da gerçekten iyi giden bir karakter. Amber da alan koruyucu karakteridir ve bunun yanı sırasında vuruşu da çok hızlı giden bir karakter, çok uzun süre vurabilen bir karakter, çok vuran bir karakter. Bu yüzden bu da açık haritalarda genellikle uyumludur. Alevlerin dansı, aksesuarı ve yanan sifon yıldız gücü seçilebilir bu karakterde. Sıcak bölge ve soygun tarzı haritalarda oynanır. Sprout ve Poco ile iyi giden bir karakterdir.
Meg tank ve yavaş bir karakter olduğu için çalılıklı haritalarda ve yarı duvarlıklı haritalarda iyi gider. Ve bu karakter çok uzun mesafeli atış yaptığı için açık haritalarda da aslında çok iyi giden bir karakterdir. Tek hesaplaşmada, düelloda ve ödül avında oynanabilir bir karakter. Onun dışında alet kutusu aksesuarı ve kuvvet alanı yıldız gücü seçilebilir. Tek ve Brock'la iyi giden bir karakterdir. Chester yarı duvarlıklı haritalarda oynanması daha uygun bir karakter. Savaş topunda iyi giden bir karakterdir. Sürpriz zar aksesuarını seçebilirsiniz. Ve çıngırak çılgınlığı diye bir tane yıldız gücü var. O bayağı iyi bir yıldız gücü. Onu kesinlikle seçin. Buster ve Otis de iyi giden bir karakterdir. Bu karakter duvarlıklı ve yarı çalılıklı haritalarda çok iyi gidiyor. Knockout ilk seviyede zorlansa da soğuk servis yıldız gücü varsa oynanabilir. Savaş topu tek çift hesaplaşmada çok iyi giden bir karakter gerçekten. 3H modlarında soğuk servis ve güç kalkanı seçilebilirken hesaplaşma modunda ise yüksek voltaj ve maksimum etki seçilebilir. Amber ve Spike ile iyi gider. Cordelius duvarlıklı ve çalıklı haritalarda iyi gidiyor. Knockout, elmas kapmaca ve savaş topunda oynayabilirsiniz. Zehirli mantar aksesuarı ve mantar kombosu yıldız gücünü seçebilirsiniz. Tara ve Gene ile iyi giden bir karakterdir. Kesinlikle çalılarda pusarak veya knockout'ta kasılması gereken bir karakter bu. Başka haritada girip adamı hasta etmeyin. Benim sinirimi bozmayın. Zaten çok rahat oynanan bir karakter. Karton kutu gadget'ını ve güce aç yıldız gücünü seçin bitsin. Bu karakterle alakalı pek bir tüyo vermeyeceğim çünkü zaten oynanması çok basit bir karakter. Bu karakter de her maçta rahatlıkla oynanabilen bir karakter. Bu karakter için taktiğe ihtiyacınız yok. Sadece Nigar düşman yıldız gücünü takmanız yeterli olur. Her beğeni Kenji'ye bir nerf. Lütfen. Ve yıldız gücü bir tık ırkçı geldi bana. Sıra geldi oyunun dışlanan çocuğu Draco'ya. Bu karakter daha çok duvarlıklı açık, yarı duvarlıklı haritalarda iyi giden bir karakter. Savaş topunda gerçekten oynayabileceğiniz bir karakter, yani oynanıyor. Yukarı vuruş aksesuarı ve işaretli yıldız gücü ile kullanabilirsiniz. En iyi kompu destek karakteridir. Mesela Byron ve Melissa olabilir. Evet, bu videoda bu kadarlıktı. Bu videodaki her şeyi istatistiklere göre yaptım. Tabii ki siz de farklı komplar ve yıldız güçleri ile bu karakteri kasabilirsiniz. Ben sadece kafanızda net bir fikir olsun diye bir öneride bulundum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bye bye.